Allah yardım etti. Orada araba askıda kaldığı anda hemen Google'a Sakarya Kurtarıcı Hizmetleri ilk numarayı aradım. Buraya gelmezseniz dedim işimden olabilirim dedim.
Evet.
Fıttırır lan, ben orada kalacağım, çekici gelecek. Allah bana bugün yardım etti. Bu köpeklere verdiklerimizden büyük ihtimalle. Tamam mı? Aç bırakmıyoruz ya Mustafa abi.
Aynen, aynen. Aynen, aynen, aynen.
Aynen.
Aynen Elçin.
Şimdi çekici benden 100 lira para bekliyor. Dedim iş yerine gidince dedim göndereceğim dedim. Hesap IBAN numarasını gönderdi. Ben sana onu gönderiyorum. Oraya bir 100 lira <laughs> gönderiyoruz. <laughs>
O çekicinin de amına koyayım. Geldin o anında şeydi çektiyse
Bip.
Tamam, oraları keseceğiz abi.
tamam mı? Onun da amına koyayım ben.
Yapacak bir şey yok.
Tamam mı?
Bak Pakistanlara ne diyor abi insanlar?
Herkese
Bunlar niye geliyor?
Heh.
niye geliyoruz?
Bak işte Allah bize sizi...
Biliyorsunuz mu? Ben söyleyeyim yani. Sizdeki içindeki metin ne soruyor? Niye geliyorlar?
Aha.
Pakistan'da küçük küçük yarrağı var, bizim götümü yetmiyor. Ondan geliyor, Türkiye'deki büyük yarrağı istiyoruz. Ondan buraya geliyoruz.
Tamam.
Oğlum.
He.
Hoş geldiniz o zaman.
Bak.
Ben de tanıştığında mutlu değil misin?
Burada geldi. Bak burada geldik.
Beni tanıdığında mutlu musun?
Elçin de nereye gittin?
Ha.
Az kamerayı bana çevir abi.
Tamam, tamam.
Ha
Tamam.
Heh.
şimdi.
Elçin.
Evet.
Evet abi.
Dün akşam, dün gördüm şeyde, senin hikayende cenaze törenini gördüm.
Cenaze töreninde mi? Ha, tamam. O gerçek bir hikaye abi.
Başı sağ olsun.
Allah razı olsun abi. En sevdiğim köpeğimi kaybettim. En büyük yavruyu.
Evet, aynen.
Pilav yedirdik. Ondan olabilir mi?
Ona pilavı kim yedirdi?
Ben yedirdim.
Sen yedirdin. Eti kim yedirdi? Bu yedirdi.
Ben geldim.
Şimdi siz ne yaptınız biliyor musun o hayvana? Kendi eli iziyle ölüme yolladınız.
Ama elimizde de gömdük abi.
Neden ölüme yolladınız? Tamam gömdünüz.
Tamam.
Tamam. Ona şeyim yok. Onu ben gördüm de güzel olmuş.
Nasıl, güzel olmuş mu? Biden uçak düşüşünü gördün mü?
Biden uçak o gördüm. Onu da gördüm.
Şimdi o şeyi seyrettireyim size, çekiciyle neler yaşadığımızı. Dur bir dakika abi. Seni dinleyeceğim abi.
He. Bu